Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben size kaz tüyü montlarının nasıl yıkandığını göstereceğim. Kaz tüyü montlarını çok hassastır. Onları özel yıkamak lazım. Önce montumuzu yıkamak için bakıyoruz. Lekelerine, neresinde lekesi varsa, kiri varsa bir önce bakın kollarında böyle bir leke var. Ben bu lekelerin üstüne piril sürüyorum. Hafiften çıtılıyorum. Bu şekilde. Piril lekeleri, yağ lekesini, sonra çok aşırı kir lekesini çok güzel temizliyor. Bu kolunda da var. Aynı şekilde bu koluna da yapalım. Çitiledik. Kollarını çitiledik montumuza. Şimdi ön taraflarına da bakalım. Ön tarafında da burada biraz leke var. Ön tarafında. Cep ağızlarına bakalım. Makineye atarken montları ceplerinin fermuarlarını, yakasının fermuarını açık bırakalım.
Bakın cep ağız taraflarında da kir var. Bunu eğer pirillemeyince, piril sürmezsek bu lekeler çıkmıyor. Ben birkaç kere öyle yaptım. Hiç lekesi çıkmadı. Ama piril sürüp atınca, biraz böyle çıtılayınca pirille çok güzel temizleniyor. Yepyeni olur. Tertemiz makineden çıkıyor. Pirilledikten sonra ben çamaşır makinamın içerisine koydum montumu. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Çamaşır makinesinin gözüne sıvı deterjanımızı koyacağız. 15 derecede yıkıyorum. 30 derece sıcaklığı olacak. Sıkma bölümü de 800'de sıkacak. Ondan fazla sıkılmaz. 800 dereceden aşağıda sıkılmaz. Islak kalır. 800 derece tam normal. Makinamızın düğmesine basıp başlatıyoruz. Evet arkadaşlar, montumuzu çok güzel yıkadık. Hiçbir tarafında bir leke kalmadı. Makineden çıkarttım montu. Şimdi içinde tüyleri topak topak olmasın diye iyice çırpacağız. Her köşesinden, dört köşesinden de çırpacağız. Bugün hava yağmurlu diye ben dışarıya asmıyorum. Peteğin önüne sandalye koyup Üzerine bu şekilde asacağım. Her 10 dakikada bir silkip çevireceğim. Tüyleri topak topak olmasın. Tüyleri topak topak kalarsa küflenir. Küflenince de mont hiçbir işe yaramaz. Ona göre de topak topak olmaması için sık sık çevirip her tarafına bakacağız. Silkeceğiz. Topaklarını kurutmaya çalışacağız. Açmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Eğer videomu beğendinizse kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.